Tanışıyorlar. Al- Alina ile ta- tanışıyorlar. Ponçik Alina. Merhaba. Merhaba de bakayım arkadaşlara. Merhaba. Sen de merhaba de Elif.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Ponçik Alina birazcık kendine geldi.
Evet. Bak.
Birazcık kendine geldi. Şimdi Elif'le oynuyorlar.
Evet.
Köpekle tanıştırıyor Elif onları. Bakayım. Ah, çok enteresan geldi değil mi? <laughs>
Evet.
Bu hav hav çok enteresan geldi.
Evet.
Ponçik, Ponçik kardeşe. Ponçik kardeş. Süt içiyor. Bizim Alina mesela hiç içmemişti süt. O hayvancık süt içiyor. Ponçik Alina. Bir de gözlerini göster bakayım, gözlerini. Dün gözleri tamamen ıslaktı. Bugün biraz daha kendine geldi. Vur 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 vur. Belki yakalarsın. Koştur. <laughs> Hadi koştur koştur, belki yakalarsın. <laughs> Ufaklık daha yeni yeni ayaklanıyor işin doğrusu. Değil mi? Değil mi ufaklık?
Evet.
Değil mi ufaklık? Fıştık. Al. Al. Koştur.
Keşke.
Ya hiç ilgisini çekmiyor.
Evet.
Niye gitmiyorsun kız? Sen oynayacaksın diye getirdik onu. Sen oynayacaksın diye getirdik onu. Bak arkadaşların hepsi sana bir sürü isimler söylediler. Sen hiçbirisiyle ilgilenmiyorsun. Ha?
No.
Ponçik Alina'nın karnı doydu. Göbeği de biraz şişti böyle. Artık kendine geldi. Artık oyun oyun başladı. Oyun zamanı. Evin her tarafını dolaşıyor. Tanımaya çalışıyor şimdi yaşadığı yerleri. Gözlerindeki ıslaklık da azaldı. Çok ıslaktı gözleri, çok kötüydü. Alerjikti tabii ki. Alina hep, Ponçik hep böyle Elif'in yanında bir yerler seçiyor kendine.
Evet.
<laughs> Değil mi Elif? Hep Elif'in yanına oturuyor.
Evet.
Ponçik. Arkadaşlar o kadar çok değişik isimler yazdınız, yazıyorsunuz ki. O isimler sonuçta e, yakında Alina'nın da bebekleri olacak. Onlar için de yeniden isim beğeniriz. O zaman onları kullanırız değil mi Elif?
Evet.
Bir sürü isim var orada. Elif de onları çok beğeniyor. Ben hepsini okuyorum o isimlerin <laughs> Elif'e. Çok beğeniyor onları. E, Alina'nın bebeklerinden koyarız o isimlerden de. Sonra yeniden onun için de e, bir kura çekimi yaparız artık. Hadi uyu. Böyle işte üç beş dakika oynuyor. Ondan sonra hemen uykuya dalıyor. Ufaklık.
Evet.
Elifçik. Bay bay.
Bye bye.
Bay bay yapalım arkadaşlara.
Görüşürüz.
Bay bay. Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Bye bye. Görüşürüz. Bye bye.
Yorumlarınız için çok teşekkür ediyoruz.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Bye bye. Görüşürüz.